Merhaba sevgili arkadaşlar. Haftalık tarot yorumlarımız devam ediyor. Sıradaki burcumuz Yay. Bakalım Yay burcu için hangi kartlarımız gelecek? Bu hafta karşımıza hangi kartlar çıkacak? Evet sevgili Yay burcu arkadaşlarımız, kartlarını çekelim. Bu arada hala kanalıma abone olmadıysanız abone olursanız çok sevinirim. Çok teşekkürler. Evet. Evet sevgili Yay burcu, birazcık e, huzur ve rahatlık beklentiniz olabilir. Yani iki, iki konu arasında kalmışsınız. İki seçenek arasında kalmışsınız. Belki huzurlu bir e, karar vermek istiyorsunuz. Sağlıklı bir karar vermek istiyorsunuz. Bu iki karar, e, iki durum arasında bir e, aslında bir ikilemde kalmışsınız diyebiliriz yani. Ee, biraz huzurlu, böyle rahatlık beklentiniz var. Ee, birazcık böyle e, hani her konuda rahatlamak istiyorsunuz. Maddi anlamda, manevi anlamda böyle rahat rahatlamak istiyorsunuz. Rahata erişmek istiyorsunuz. Ee, burada birazcık hem küskünlüğünüz, kızgınlığınız var hem de hoşnutsuzluğunuz var bir durum hakkında. Yani birilerine belki bir kızgınlığınız var, bir kızmışsınız, küsmüşsünüz, aranızda bir tartışma olmuş olabilir. Ee, bununla ilgili hem e, küskünlük var hem de bir umutsuzluk var, mutsuzluk var. Bakalım arkasındaki kartları da çıkaralım. Evet. Ama sonrasında güzel gelişmeler var. Yani e, aslında hırslı bir hafta olacak sizin için. Hırslı ve e, tutarlı olmak önemli. Aslında dediğim gibi hani e, burada kızdığınız konularla ilgili biraz hırs yapmışsınız. Birazcık e, küsmüşsünüz. E, dediğim gibi bu hafta hırslı bir hafta olacak sizin için. Tutarlı olmak önemli. Tutarlı olmadığınız konularda, yani burada tutarlı davranmadığınız konularda e, sizi bir sınav bekliyor. Yani aslında bu sınavı siz hazırlamış oluyorsunuz. Hayatınızda bu yapmış olduğunuz bu e, aslında birazcık böyle şey yapsanız, hani hani çok fazla büyütmeseniz kendi kafanızda veya e, bu kadar kafanızı takmasanız bu konu hakkında çok daha rahat atlat-, atlatabileceğiniz bir durum. E, o yüzden hani e, kızdığınız konuyla ilgili bence çok üzerinde durmayın ve e, hayatınıza devam etmeniz gerekiyor. Normal yaşantınıza dönmeniz lazım. Birazcık hani e, sözlerinizle yaptıklarınız biraz birbirine uyması gerekiyor. E, evet, takmayacağım diyorsunuz, kafanızı takmayacağım diyorsunuz, üzülmeyeceğim diyorsunuz ama aynı şekilde tekrar kafanızda takıp bu olayı büyütmeye devam ediyorsunuz. Çalışma hayatınızla ilgili e, Çalışma hayatınızla ilgili veya iş hayatınızla ilgili durum birazcık ön plana çıkacak sanki bu hafta. Yoğun ve yorucu bir tempoya girebilirsiniz ama ödülünüz var. Ee, inat ettiğiniz konularda, e, inat etmiş olduğunuz konularda karşılığını alacaksınız. Ee, bu konu hakkında e, vereceğiniz kararlar, yani bu kara, kader çarkı, vereceğiniz kararlar size olumlu dönüşlere sebep olacak. Eee İnat ettiğiniz konularda kendinizi geliştireceksiniz. E, bu, bu durumları da geliştirmek isteyeceksiniz. E, finansal konular birazcık daha hızlanabilir, birazcık daha hayatınızda e, hız kazanabilir. E, bu, bu haftaki oluşumlarda böyle hani alacağınız kararlarda çok acele etmeyin. Dediğim gibi hani burada diyorum ya, bir iki konu arasında kalabilirsiniz. Karar vermeniz gereken konular olabilir ama bunlarda böyle çok hızlı hareketler, ani ani kararlar vermeyin. Krizli konular ön plana çıkabilir. Bu konular hakkında lütfen biraz böyle sakin, güzel bir şekilde karar vermeniz, hızlı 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 değil ama düşünerek hareket ederseniz çok daha iyi olur. Bakın hemen kupa ası var. Son kartımız. Kupa ası, e, güzel bir haber alacaksınız. Yani bu eşiniz veya partnerinizle ilgili güzel bir haber olabilir. Yani bir bebek haberi olabilir. Beklediğiniz bir bebek haberi, sizin veya çevrenizle ilgili olan bir bebek haberi olabilir. Bir birlikteliği olmayan yay burcuyla ilgili bir yeni bir tanışma, yeni bir aşk hayatıyla ilgili bir gelişme, daha güçlü bir düşündüğünüz kişiyle ilgili güçlü bir bağlantı olabilir. Yani eşiniz, partnerinizle ilgili daha aşk hayatınızda daha güçlü, daha güzel bir e, vakit geçirebilirsiniz. Daha güzel e, birliktelik, birlikteliğinizle ilgili istediğiniz e, raddeye ulaşabilirsiniz. Yani aranızdaki problemleri e, çözümleyerek istediğiniz daha huzurlu bir ortama kavuşabilirsiniz. Bir birlikteliği olmayan yaylarla ilgili de yeni bir birliktelik söz konusu olabilir. Yeni bir tanışma olabilir. Yani burada aslında kazanacağınız, e, yapmış olduğunuz hedefleri kazanacaksınız. E, o hedeflerinize varacaksınız. Olumlu gelişmeleri alacağınız bir hafta ama kendinizi bu kadar e, şey yapmayın, düşürmeyin. Düşürmenize hiç gerek yok. Gayet güzel karşınıza olumlu gelişmelerin çıkacağı bir hafta. Yalnızca alacağınız kararları alırken lütfen acele etmeden e, istikrarlı bir şekilde karar verirseniz çok çok daha iyi olur. Evet sevgili Yay burcu arkadaşlarımızın da kartlarını elimden geldiğince yorumlamaya çalıştım. Sağlıklı, mutlu, huzurlu, güzel bir hafta geçirmenizi diliyorum. Bu arada kanalıma da abone olursanız çok sevinirim. Çok teşekkürler.